Sarı. Kırmızı. En büyük. Kayseri. En büyük. Kayseri. Helal olsun size.
Mevcut yardımlarımız üç yüz elli bin lirayken Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, Memduh Başkanımız, abimiz sağ olsun bu yardımları üç milyona çıkardı. Amatör spor kulüplerinin yüzde seksen ihtiyacını giderdi. Ondan da Allah razı olsun. Bütün bu imkanları bize sunduğu için, kafemizi bize açma onurunu verdiği için teşekkür ederim. Saygılarımla.
Kayseri'yi sporcu şehri yapma yolunda Avrupa sporcu şehri statüsüne kavuşturmak için de gerekli başvuruda bulunduk. İnşallah Kayserimizin bu ünvana da kavuşacağını buradan paylaşmak istiyorum. Büyükşehir olarak doksan altı kulübümüze yaklaşık bu etapta bir buçuk milyon T L'lik bir spor malzemesi dağıtılacak. iki bin yüz adet eşofman, iki bin elli adet yağmurluk, beş yüz adet dijital antrenör üstü, elli adet boks eldivenleri, elli adet boks forma şort, elli adet ise boks antrenman ayakkabısı. Bu tesislerin yapımıyla ilgili Kayseri Büyükşehir Belediyesi üzerine düşenden fazlasını yaptı. Ayrıca buradaki bir sosyal tesisle de sporun ve sporcunun dostu olarak kendilerine imkan sağlandı. Hakikaten daha önceki izbe görüntüden onurlu bir yapıya kavuşan bir tesisle hep beraber, e, buluşmuş olacağız.
Bugünkü faaliyet başta olmak üzere bütün faaliyetleriyle, bu çalışmalarıyla Kayserimizin gelişmesine, Kayseri insanımızın hayatının renklenmesine katkı sağlayan Sayın Belediye Başkanımıza, Memduh Bey'e katkılarından dolayı da kendilerini kutluyorum. Kendilerine sizler adına teşekkür ediyorum.